Merhaba merhaba Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Evet, yeni oyunlara baktığımız o eski oyunları yeniden gözden geçirdiğimiz o köşedeyiz. Bir bakışta dört köşedeyiz. Sonunda Valorant. Abi Valorant oynuyor musun? Abi Valorant neden oynamıyorsun? Sonunda Valorant. Bir ilk bakış yapacağız. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Xbox Series S'ten oynuyorum. Hadi bakalım. Bundan sonra Valorant'ta oynamadım demeyeceğim. Bir tek şimdi Minecraft kaldı. Bakalım. Ona söz vermeyeyim. Bir gün gaza gelirim onun içinde. Hı hı.
Selam Phoenix. Çatışma yeterliliği testi. En sona sen kaldın.
En iyisini sona mı sakladın?
Öyle olsun. Hazır olduğunda başlayabilirsin.
Vay be. Güzel.
Temel eğitime hoş geldin.
Jet, Brim'i versene ya.
Yok.
Temel eğitime hoş geldin.
Şu tabancayı al. Şimdi odaklanarak nişan alıp drone'u vur.
Dolduruyorum bak.
Evet. Şu vandalı al.
Aslında temel eğitime gerek var mı ki? Silaha geçtim.
Güzel. Şimdi kuşan. Ve botları vur.
Sağ ol Jet. Buradan ben devralırım.
Sova, nişancıların kralı.
<laughs>
Odaklanarak nişan al ve şarjörün hepsini hedefe sık. Mermilerin nişangahının yukarısına gittiğini göreceksin. Odaklanırken ortadaki hedefe sürekli atışlar yap.
Geri tepme.
Hedeften sapmamak için mermilerin yukarı gittikçe nişangahını aşağı kaydır.
Tamam, okey, anladık yani. Şöyle.
Tamam, şimdi nereye?
Sonraki bölgeye geçmek için kutuların üzerine zıpla.
Tamam, bu arada Jet, bu eğitimde senin skorun neydi?
Hah, hayal bile edemezsin.
Phoenix iyi gidiyor.
Evet, Türkçe olması <laughs> tadından yenmez. Biliyorduk. Valorant yayınlarını bayağı izledim. Ancak tabii ki benim derdim hikaye tabanlı oyun olunca.
Bak, bu kısım çok önemli. Hareket ederken ateş edersen mermiler istediğin yere gitmez. Botlara doğru ilerle ve durduktan sonra olduğun yerde ateş et.
Hayır canım. Bunu neden yaptıysam. Neden geçmedi?
Güzel. Birkaç tane daha. Bunlar hareketli olan.
Hadi birkaç tane daha.
Kafaya nişan değil mi?
Evet, kafadan vuruşlar her zaman daha çok hasar verir.
Ya, temel eğitimle başladık.
Aferin. Şimdi ana odaya dön.
Hadi seni tembel teneke.
Bizde rüzgar yok Jet.
<laughs> Rüzgar yok.
Doğru. Kazanmanın tek yolu silah değiştirmek. Hızlı ilerlemek için bıçağını kuşan.
Ha, hızlı ilerlemek için bıçak. Okey. Bıçak da daha hızlı ilerliyor.
Sırada ne var?
Savaş simülasyonu. Önce saldıracağız, sonra savunacağız. Oda hazır. Hadi başlayalım.
Önce saldır, sonra savun.
Spike neydi hatırlıyor musun?
Ee, bilmem.
Ee, Spike etrafa radyanit saçan bir patlayıcı cihaz. Saldıranlar olarak
Spike'ı kuruyoruz ve savunanların imha etmesini engelliyoruz.
Tamam.
Bu kadar. Değil mi?
Evet.
sayılır.
Valorant'a da sardık.
Hadi kuşan bakalım.
Hadi hayırlısı olsun. Dükkanı aç burası. Her tür farklı silahlar. Okey.
Ağır kalkan almayı da unutma.
Bunu al.
Bir vandal kap. Bir de falso yeteneğini hazırla.
Tamamım.
Vay be. Tamam.
Tamam.
Harita.
Spike'ı alın ve yerlerinize geçin. Plan yapacağız. Haritanı aç. Burada saldırabileceğimiz üç bölge var. A, B ve C.
Evet.
Phoenix, sen Spike'ı alıp bu yoldan C bölgesine git ve Spike'ı kur. Sage ve ben seninle geleceğiz. Jet ve Sova C uzuna gidin.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Okey.
Düşman bizi dinliyor. Ses çıkarmayalım. Geçit noktasına sessizce ilerleyelim. Tekrar deneyelim. Unutma, sessizlik çok önemli. Düşman bizi dinliyor.
Lan zaten sessizim.
Ses çıkarmayalım. Geçit noktasına sessizce ilerleyelim. Bekle, orada bir düşman var. Silahlı çatışmadan önce yeteneklerimizi kullanarak avantajı ele geçirmeliyiz.
Falsomu kullanırsam onları kör edip avantajı kapabiliriz.
Aynen. Falso.
Güzel, soldaki kapıya doğru falso ver.
Yakar!
Kör oldu. İçeri dalıp indirelim.
Hakladım.
Kör oldu.
Biri yanına indirdim. Jet düştü ama C bölgesi temiz.
Acele et.
Abi.
Bölgeye koş ve Spike'ı yerleştir.
Tamam.
Çözmeye çalışıyoruz.
Spike kuruldu.
Şimdi onu koruyacağız. Beni takip et.
Hey, hey, ultim hazır.
Güzel.
<laughs>
Burada saklanalım. Ultini anlat bakayım bana.
Ölürsem burada hayata geri dönüyor. Ateşin canlandıran etkisi işte.
Güzel. Ultini kullanarak Spike'ı imha etmesini engelle.
Baya baya film izliyorum ya.
İşaretimle. Ses duydum. Ultini kullan.
Hadi gidelim.
Hadi git bitir işini. Spike'ı imha ediyor. Durdur onu. Spike imha edildi. Tekrar deneyelim.
Allah'ım yarabbim ya.
Ses duydum. Ultini kullan.
Hadi gidelim.
Hadi git bitir işini.
Allah'ım yarabbim. Çıldıracağım. Geber. Abicim dur bir dakika.
<laughs> Yere yapıştı kaldı.
Spike patlamadan güvenli bir... Beni takip et Phoenix. Spike patlamadan bölgeyi terk etmemiz lazım.
Öğreneceğim.
İyi işti. Şimdi savunmaya geçiyoruz.
Şimdi savunma.
Taraf değiştiriliyor.
Okey.
Savunma uzmanı sensin Sage.
Evet. Savunan taraf olarak en önemli görevimiz Spike'ın patlamasını önlemek. Tekrar kuşanalım. Önce güvenlik. Ağır kalkan al. Bu sefer ateşten duvar yeteneğini hazırla.
Ateşten duvar, hadi bakalım.
Silaha ihtiyacın varsa söyle.
Tamam. Ateşten duvar. L B R B. Tamam.
Eyvallah.
Eyvallah.
Sağlam bir savunmanın anahtarı alana yayılmaktan ve bilgi paylaşmaktan geçiyor. Phoenix, sen ve Sova A bölgesini savunun. Biz geri kalanı hallederiz. Herkes tetikte kalsın. Düşmanın ayak seslerini dinleyin. Sova, göster onları.
Görüş sağlıyorum. Buldum onları.
Phoenix, yokuşu Savun. Yakar top yeteneğini kullan. Ateşi geçiş noktasına doğru fırlat. İlerlerlerse yanarlar.
Aman yakmasın.
Phoenix geri çekil. Brimstone görüş engelle.
Anlaşıldı. Sis geliyor.
Geri çekiliyorlar.
Bakalım nereye gidecekler. Harekete hazır ol.
A bölgesi.
C'de düşman görüldü. Spike C bölgesinde görüldü. C'ye gidelim.
Hızlanmak için bıçağını kuşan.
Kuşandım kuşandım.
Soba, onları bulabilir misin?
Tamam, görüş sağlıyorum. Bizi bekliyorlar. Geldiğimizi görecekler. İşaretli konuma ateşten duvar gönder ve görüş engelle.
İşaretli konum dediği şurası ya.
Hop yukarı.
İlerle. Düşmanları öldür ve Spike'ı imha et.
Allah'ım ya. Vallahi affedin, ilk defa oynuyorum abi. Yapacak bir şey yok ya.
İmha etmeliyim. Ucu ucuna yetişecek.
Gerçekten öyle.
Hiç fena değil.
Tamamsın evlat. İstediğin zaman farklı silahları ve yetenekleri denemek için buraya dönebilirsin.
Hazırsan ön saflar artık seni bekliyor.
İşaretli konumu kaçırdım ya. Şimdi Valorant hastaları beni izlediyse vay be demiştir abi, ne yapıyorsun sen? Evet, botlarla savaş ana menü. Ana menü diyelim. Pardon. Botlarla savaş dedim ya. Çıkarız şimdi. Bir iki botlarla savaşayım. Abi işaretli bölgeye at diyor değil mi? Ben zannediyorum kendim o ateşli duvarı kendim öreceğim. Aa. Ulan işaretli bölge diyor. Ah ah ah.
Planı anlatıyorum.
Botlarla birlikteyiz.
C uzunda toplanıyoruz. Giriş için yetenekleri atıp saldırıyoruz.
Teçhizat lazım.
Hazırız. Bizi içeri sok Phoenix.
Duman indi.
İleriyi tarıyorum. Bastırın. C'de düşman görüldü. Spike'ı yerleştir.
Spike'ı yerleştir.
Bir düşman kaldı.
C'de düşman görüldü.
Üzgünüm Jet.
Spike'ı yerleştir.
Yerleştireceğim.
Bölünüp C bölgesine saldırabiliriz. İki gruba ayrılalım. Bir grup C uzuna, diğeri C kısaya giderse etraflarını sarmış oluruz.
Ya şu an gerçekten şeyim. Çıkalım abi. Ayarlar. Kariyer. Evet. Şuraya bak. İlk beşe bak. Maşallah. Damon iki. Hmm. yüz yedi oyun kazanmış bak bu. Damon iki de iki yüz otuz bir oyun. Baba Yaga. iki yüz seksen altı. Sağlam taşıyıcı. Habibi. Uykucu. Tokyo. Evet. Bayağı da oynayan var. Dostlar benden bu kadar. Yani çok kısa bir video oldu biliyorum ama yapacak bir şey yok. Valorant'ta bu kadarmış. Hadi bakalım. İyi oyunlar dilerim. Valorant oynayanlara da sonsuza kadar saygım var. İyi oyunlar diliyorum. Sadece ben beceremedim galiba. Hadi bakalım. Oyunlarda görüşmek üzere.